Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün öyle bir oyun oynayacağız ki bugün savaş senaryosuna devam ediyoruz. Savaş senaryosuna devam ediyoruz. Bugün İran ve Irak'ı savaştıracağız. İran müttefikleri sarı renklerle, İran'ın müttefikleri ise kırmızı renklerle gösterilecektir. İyi seyirler. İlk olarak İran müttefikleri sadece Türkiye ve Azerbaycan'dı. Arkadaşlar, birazcık çizimler kötü olabilir. Yani kusura bakmayın. Arkadaşlar, Azerbaycan'ı ben çok kötü bir çizen birisi olduğum için Azerbaycan'ı böyle idare edin. Merak etmeyin arkadaşlar, üst tarafında İran'ın müttefiği sadece ama sadece Ermenistan'dır. Çünkü Ermenistan ve İran çok eski zamandan bile arkadaş ülkelerdir. İyi seyirler. İran ilk başta düşman ülkesi Irak'a saldırmaya başladı ve Irak'tan toprak almaya başladı. Bunu gören Türkiye ilk başta Ermenistan'a saldırdı ve Ermenistan'ın altını aldı ve Ermenistan White Sor şehrini almaya başladı. Bunu gören Ermenistan hemen hemen eski topraklarını geri aldı ve durun arkadaşlar. Ve Azerbaycan'ın Karabağ üzerinden Azerbaycan'a saldırmaya başladı ve Azerbaycan'dan toprak almaya başladı. Bunu gören Azerbaycan Türkiye'den yardım istedi. Türkiye arkadan toprak almaya başladı. Aldı ve artık bütün Ermenistan Türkiye ve Azerbaycan tarafından paylaşıldı. Bunu gören İran aşırı sinirlendi ve Ermenistan'ı geri aldı ve tekrar bağımsızlığa kavuşturdu. Bunu gören Irak aşırı hırslanarak başta Bağdat üzerinden 10.000 asker gönderdi ve İran'ın topraklarından almaya başladı. Bunu gören Pakistan İran'a savaş ilan etti ve İran'a saldırmaya başladı.
Ve İran'a saldırmaya başladı. Toprak almaya başladı Pakistan ve Ermenistan Azerbaycan'ın şu tarafını aldı, bu tarafını aldı ve bu tarafını aldı. Bunu gören Azerbaycan Türkiye'den gene yardım istedi. Türkiye bunu sinirlenerek kardeş ülkesi Azerbaycan'a saldırmaya başladı. Saldırdı, üstten saldırdı ve aldı. İran bunu hırslanarak 100 bin kişilik ordu ayarladı. Türkiye ve Azerbaycan aralarında tek güç oldu ve İran'a saldırmaya başladı. Pakistan nükleer kullanmaya karar verdi. Ve bir tane nükleer bomba gönderdi. O bomba maalesef ki İran'ın başkenti Tahran'a düşmeye başladı. Bunu gören İran aşırı sinirlendi ve antlaşma yapmak istedi. Antlaşma yapmak istedi. Ama Pakistan, Türkiye ve Azerbaycan ve Irak kabul etmedi. Ama böyle bir şartı vardı. Başkent Tahran dışında bütün topraklarını alacaktı dedi. Ve bu antlaşmayı İran kabul etti. Bu şartı kabul etti. Ve aylar sonra İran'ın başkenti Tahran dışında bütün toprakları Pakistan, Irak, Türkiye ve Azerbaycan tarafından pay edildi. Başkent Tahran'da radyasyonlar silindi ve başkent Tahran'da aldılar. Türkiye böyle antlaşma istedi. İran bunu dedi ki Türkiye, eğer bana her yılda 10 milyar dolar verirsen, şaka şaka arkadaşlar, 5 milyar dolar verirsen birazcık topraklarında verebiliriz dedi. Bunu İran sabırsızlıkla kabul etti ve şu kadarcık bir ülke olarak kaldı. Şu kadar minicik bir ülke olarak kaldı. Yani bu savaşın kazananı Irak ve müttefikleri oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.